Değerli izleyicilerimiz, programımıza hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayının sonlarına yaklaştığımız bu günlerde Kadir Gecesi ile ilgili bir program yapmayı düşündük. Program konuğumuz Yeni Asya Gazetesi Fıkıh Köşesi yazarı Süleyman Kösmen'e. Hocam programda hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geceniz mübarek olsun diyelim.
İnşallah. Nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan?
Şükür hamdolsun, Ramazan-ı Şerif çok hızlı geçiyor.
Çok hızlı geçti ya.
Hızlı geçiyor. Hızlı geçti gitti yani.
Evet.
Geçti gitti sayılır. Birkaç gün kaldı.
Evet. Evet.
Yani sayılı gün çabuk geçer. Bu ibadet olduğu için belki daha hızlı geçti.
Evet. Hocam malum Ramazan ayının sonunda mübarek Kadir Gecesi'ni ihya edeceğiz.
Evet.
Kadir Gecesi ile ilgili bu Kadir Suresini okuyarak başlayalım mı?
Ya tabii iyi olur. Öncelikle Kadir Gecesi'nde buna rast gelen günde Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sürekli Hira Dağı'na çıkıyordu.
Allahümme salli aleyhi.
Onu hatırlayalım.
Evet.
Hakikaten çünkü son yıllarda, son 1-2 yıl kaldı 40 yaşına kalan.
Hı.
Özellikle çok fazla çıkıyordu. Ramazan-ı Şerif ayında rast geliyor o çıktıkları. O ayda çok daha fazla ibadet yapıyor o ay gecelerinde.
Evet.
Ve Kadir Gecesi'ne Kur'an-ı Kerim'in inmiş olması bu geceye özellikle özel bir kutsiyet atfediyor.
Bu surenin Kadir Suresi değil mi?
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de zikredilmesi.
Zaten zikrediliyor Kur'an-ı Kerim'de de.
Evet.
Evet.
O zaman Kadir Gecesi, Kadir Suresi ile başlayalım.
Tamam. Evet.
Hocam malum Mekki bir sure. Mekke'de nazil olmuş bir sure.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
Şu çok net şekilde bu üç ayet, biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik diyor.
Evet. Hı.
Net bir şekilde.
Hocam şöyle mi anlıyoruz? Yani Kur'an-ı Kerim gök yani dünya semasına bir bütün olarak Kadir Gecesi'nde indirildi.
Evet.
Değil mi?
Bu yorum yani öyle deniyor ki dünya semasına bütünüyle indirildi. Kadir Gecesi'nde de belki yine Kadir Gecesi'nde de ayet ayet indirmeye başlandığı olarak anlaşılabilir.
Hı. Hı. Hı hı.
Tamamı inmedi tabii. Tamamı dünya semasına indi. Dünya semasından 20 sene zarfında indi.
23 senede evet. Evet.
Ve Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin diye soruyor.
Evet, devam et. Evet.
1000 aydan hayırlı bir gecedir.
1000 aydan hayırlı.
1000 ay meselesi çok ilginç. Yani bir geceye 1000 ay nasıl verilebilir?
Hı hı.
1000 ay,
Şimdi 1000 ay hocam bu hicri ay oluyor değil mi herhalde? 82 yıl, 83 yıllık bir süre.
yani 83 yıllık bir süre 1000 ay.
Evet. Yani bir gecede
Ya zaten çok fazla fark yok. Miladi ay da olsa 10 günlük fark var.
hı
Yani şu teksirden, çokluktan kinaye sayarsak 1000 ay yaklaşık 83 senelik bir ibadet.
hı. Çokluktan kinaye. Hı hı.
Şöyle bir rivayet var. Eski kavimlerden İsrail oğullarından adan birisi 1000 ay cihat etmiş Allah rızası için.
Hı. Allah yolunda savaşmış.
1000 ay Allah yolunda savaşmış ve çok büyük sevap kazanmış. Peygamber Aleyhisselam bunu anlatıyor.
Hı
Ve o gün insanlar çok daha faziletli işler yapıyordu. 1000 ay boyunca Allah'a ibadet ederler, savaşırlar, cihad ederler. O zaman sahabe-i kiram, ya Resulallah bizim için 1000 ay nasıl olacak? Biz çok kısa yani bir 80 yıllık, 100 yıllık ömrümüz var.
Hı hı.
Böyle çok ibadetleri biz yapamayız. Bizim için olsa diye istemişler.
Hı.
Cenab-ı Allah da bu ayeti nazil buyurmuş. 1000 aydan daha hayırlıdır. Bir gece.
Yani bir ömür yaklaşık 80-90 yıl olduğunu düşünelim veya 70 yıl olduğunu düşünelim.
Evet.
O bütün bir yılda yaptığınız hayır ve hasenatı Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ni eğer ihya edebilirsek bir gecede bize o hasenatı veriyor değil mi?
Evet.
Öyle mi anlıyoruz hocam?
Yani bu bir gecenin feyzi, bir ömürlük feyiz verebilir Cenab-ı Allah.
Feyzi.
Çünkü geniştir.
Hı.
Onun feyzi, bereketi sonsuzdur.
Evet.
Ve bizim de dardı, vaktimiz var, zamanımız dar, ömrümüz dar, kısa.
Hı.
Ve belki bula bula bulduğumuz bir gece var. Ramazan-ı Şerif ayında son günlerinde, son 10 gecesinde.
Hı. Evet.
Ve belki her gece olma ihtimali de var.
Evet.
Bir hadiste her gece Ramazan-ı Şerif ayının her gecesi Kadir Gecesi olabilir.
Evet. Evet.
Hazreti Ayşe sorduğu zaman ne zamandır diye ayın birindeydi geçti demiş bir rivayette.
Hmm.
Daha sonra ayın 15'iydi geçti. Sonra 20'sinden sonraki günlerde arayın, tek günlerde arayın, 27'sinde arayın tarzında rivayetler var.
Evet.
Dolayısıyla aslında Ramazan-ı Şerif ayının gecelerini Kadir Gecesi bilmek lazım.
Evet.
Özellikle de 26. gece, 27. gece Kadir Gecesi olma ihtimali çok yüksek.
Evet.
Feyiz çok yüksek, bereket çok yüksek, Allah'ın rahmeti çok yüksek. Madem bağışlanmak istiyorsak Allah'a kendimize arz etmemiz gereken zaman hem zaman dar, bu dar zaman içerisinde çok yüksek feyiz var, bereket var inşallah.
Hı. Evet.
Dolayısıyla Allah'ın keremi, rahmeti coşuyor tabiri caizse bu geceler.
Evet. Hocam ayeti kerimenin devamında Rabbimiz bize Kadir Gecesi'ndeki olayları daha net bir şekilde ayetin devamında Bismillahirrahmanirrahim. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr.
Burada da yine tenezzülü diyor ya, o gün melekler ve ruh yeryüzüne inerler.
Evet, melekler. Ruh Cebrail Aleyhisselam mı anlıyoruz?
Demek ki biz, evet, ruh Cebrail Aleyhisselam, biz meleklerle kucak kucağıyız bu gece aslında.
Hı hı.
Böyle desek yalan olmaz.
Hı. Hı.
Melekler her toplumu, her evi ziyaret ederler, dua ederler.
Hı.
Yine şöyle bir rivayet var. Bir melek arş-ı alada, başı arş-ı alada, ayakları yerin 7 kat dibine kadar geçmiş olan büyük melek Allah'a dua ediyor. Ve bu gece özellikle her gece şöyle rivayetler var. Tabii ki rivayetler sahih midir bilemiyoruz. İşte 1000 başı var.
Evet.
Her başında 1000 ağzı var. Her ağzında 1000 dili var. Her dilinde 1000 ayrı tesbihat yapar şeklinde rakamlar var.
Evet.
Bilemiyoruz tabii, bizim hafızalarımıza sığmıyor ama belki Allah'ın melekleri böyledir. Bilemiyoruz. O alemde büyük sayılar ifade edilebilir. Her başta 1000 baş, her başta 1000 ağız, her ağızda 1000 zikir var.
Ve bu öyle bir nur çıkarır ki Allah'ı zikrettiği zaman diğer melekler dehşete kapılırlar, secde ederler diye geçer. Ve bu gece bu melek iniyor yeryüzüne ve her müminlerin evlerini ziyaret ediyorlar, evlerini ve bütün bu geceyi ihya eden müminlere dua eder bu melek.
Evet. Hı hı. Dua ediyor.
Diğer rivayette var artık.
Evet.
Yani biz genelde inanıyoruz çünkü bu gece meleklerin dua ettiğini biliyoruz genel çerçevede.
Hı hı.
Bu melek de böyle bir melek olabilir. Cebrail belki olabilir.
Hı hı.
Rivayetlerde geçebilir. Dolayısıyla bu gece hem bize dua eden çok, hem bizim dua edeceklerimiz çok, hem bize sevap lazım, hem feyiz ve fazilet lazım.
Evet. Evet.
Meleklerle iç içeyiz olduğumuz bir gece.
Evet. Hocam surenin sonunda da selam hiye hatta metla'il fecr sadakallahul azim. Yani sabaha kadar, değil mi, o fecir zamanına kadar da bu süreç devam ediyor.
Evet. Bu süreç devam ediyor.
Yani bu, evet.
Bir selam süreci var.
Evet.
Selam bu gece. Yani Allah'tan gelen bir selam ifadesi açık geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki Allah bu gece esenlik veriyor. Yeryüzüne selam veriyor.
Hı hı.
Huzur veriyor.
Hı hı.
Selamı nasıl esenlik, ruh huzuru anlayalım.
Hı hı.
Ve bu gecede ta fecir sabahına, fecir doğuncaya kadar bu gece böyle bir rahmettir, selamdır, esenliktir, huzurdur. Yani elini açan kurtulur, öyle diyelim.
Evet.
Hani derler ya insan bir daha dünyaya gelsem, hayır bu geceyi elini aç, Allah'ım beni kurtar, beni günahlarımı bağışla, gözlerim kararıyor günahlarımdan demek bile yeterli.
Evet. Hatta hocam hani bir rivayet var ya, bu cehennemde işte o cehennem melekleri diyelim artık.
Evet.
Oraya işte gidenlere diyorlarmış yani siz kendinizi nasıl affettiremediniz? Size hiç Kadir Gecesi gelmedi mi?
Evet.
Demek ki o kadar feyizli bir gece yani, değil mi hocam?
Bizim gerçekten böyle gecelerimiz var elhamdülillah. Bu Allah'ın rahmeti üzerimizde o kadar hakim ki, o kadar bize yakın ki Ramazan-ı Şerif ayı baştan başa böyle gecelerle dolu esasında. Belki de bilemiyoruz, bir geceye mahsus değil de her gece böyleydi.
Evet.
Belki teravih namazının uzunca kılınması bu nedenle olabilir, bu hikmetle olabilir.
Evet.
Ramazan-ı Şerif ayı ve geceleri, Cuma günü ve gecesi, bayram günleri ve geceleri, diğer kandiller var, Berat gecesi var ve diğer geceler var.
Evet.
Her bir gece bizim için belli kilometre taşları var. Cenab-ı Allah diyor kullarım ha bu gece temizlenin, bu gece gelin el açın yani.
Hı hı. Manevi ticaret mevsimi hocam, değil mi?
Aynen ticaret mevsimi.
Evet, evet.
Bu gecelerde kurtulun, kurtarın kendinizi yani, öyle diyor.
Evet. Şimdi hocam bu gecede işte namazlarımız, oruçlarımızı zaten tutuyoruz. Bir de Hazreti Ayşe'den bir rivayet var malum.
Evet.
İşte ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne ulaştığım zaman ne yapayım? Hazreti Peygamber işte şeyde duasında Allahümme inneke afuvun kerimin tuhibbul affe fa'fu anni. Yani bu geceye ulaştığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın o iltica mı anlayabilir miyiz hocam bu duadan?
İltica anlayabiliriz.
Evet.
Af dileyerek iltica edin. Günahlarınıza korkarak Allah'a doğru gidin, Allah'a sığının diye anlayabiliriz.
Evet. Evet.
Af ya bu gecenin temel özelliği af.
Yani bu gece için bir kod numarası vermek istesek af diyeceğiz. Allah'ın affı. Bu gece yüksek şekilde üzerimizdedir. Coşar, neşeyle dolar. Biz istersek Allah'ım inneke kerimin tuhibbul affi.
Tuf.
Sen kerimsin, affıyorsun, affedersin, beni affet diye sabaha kadar bunu söyle diyor Hazreti Ayşe.
Evet. Beni de affet. Evet. Hı hı. Evet.
Demek ki bu gece affı istememiz gerekiyor.
Hı hı.
Affı istersek affoluruz. Affa yarın ihtiyacımız olacak.
Hı.
Ve neden Allah'tan af istemedik diye mahşer gününde inan ki belki dövüleceğiz Allah muhafaza.
Evet.
Ama bu geceler hazır gelmişken, elimizdeyken, varken, biz yaşıyorken, elimizi açabilecek durumdayken Allah'ım affet beni, boynumuzu bükerek af isteyelim, mağfiret isteyelim, bağışlanma isteyelim.
Evet.
Günahımız çoktur. Yani günahımız olmasa bile var ama olmasa bile Allah'ın affı, mağfireti bize gelir inşallah her şey.
Hocam bu af deyince aklıma şey geldi. Bu Ramazan ayının son 10 günü de hani cehennemden kurtulmaktır diyor ya, değil mi Hazreti Peygamber bir rivayette.
Evet. Ha bir rivayet öyle geçiyor.
Evet. Yani onun için aslında son 10 gün işte bu afla da, evet, afla da şey yapıyor yani son 10 gün cehennemden azat olmaktır.
Çok ona da uygun değil mi? Evet.
Yani işte biz teslimiyetle ondan sonra Cenab-ı Hakk'a yalvarırsak inşallah Cenab-ı Hak cehennemden, hele bu dehşetli asırda.
Evet. Demek ki bu 10 gün itikaf da bu 10 gün, son 10 gün itikaf yapılıyor.
Evet evet, itikaf da bu 10 günde. İtikaf da bu 10 günde.
Yani itikaf evlerde ya da camilerde erkekler yapıyor, odalarda.
Evet.
Eski zamanda, şimdi camilerde pek camilerde odalar bulamıyoruz ama yani medresesinde de yapılabilir ama
Evet. Olan yerler var hocam. O müftülükler ilan ediyor, olan yerler var.
yani ev camilerimizde yapabiliriz.
Evet. Evlerde yapabiliriz.
Evlerde hanımlar yapabilir.
Evet.
O da arınma sürecidir.
Arınma.
10 gün arınma süreci, af süreci, mağfiret süreci.
Evet. Evet.
Bu 10 günde cehennemden kurtulma şeklinde Peygamberimiz Aleyhisselam ifade etmiş. Ramazan'ın ilk gün bereket, ortası rahmet, sonu cehennemden azat.
Evet. Son cehennemden azat. Evet.
Azat olmak.
Zaten Hazreti Ayşe'nin duası da öğrettiği, Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'ye öğrettiği dua da o manada zaten.
Müthiş bir şey. Evet.
Hocam bu devamlı soruluyor. Size sormuştum mutlaka. Bu geceye mahsus bir namaz var mı yani Kadir Gecesi namazı gibi?
Yani böyle bir namaz rivayetlerde pek fazla sağlam rivayet yok. Bir 100 rekatlik namazdan bahsedilir ama muhtemelen alimler koymuşlar Müslümanlara, ümmete böyle bir namaz koymuşlar.
Evet.
Yani 100 rekatlik namaz koymuş ki belki hiç yapmayı bilmeyen, dua bilmeyen, evrat ezkar bilmeyen Müslüman kalmasın, bu gece 100 rekat namaz kılsın, Allah'a ibadet etsin tarzında zannediyorum. Böyle bir namaz konmuş.
Evet.
Ama rivayetleri pek sağlam değil. Ya şey değil.
Evet.
Ama bu gecede dua edilebilir, evrat ezkar okunabilir, tahmidiye okunabilir, tesbihat yapılabilir, Kur'an okunabilir, Risale-i Nur okunabilir, tefekkür edilebilir.
Evet. Evet. Zaten teravih namazları kılınıyor.
Evet.
Hocam Risale-i Nur deyince malum Üstad Hazretleri de Kadir Gecesi'nden Risale-i Nur'un birçok yerinde çok tahşidatları var.
Evet.
Bu şeyde Risale-i Nur'da Sikke-i Tasdik Gaybi kitabında Sabri abinin mektubu var. Onun bir bölümünü okuyacağım.
Evet. Tamam.
Üstadımıza yazıyor. Üstadım efendim, fakire bu sene Leyle-i Kadir'den bir gün evvel ihtar edildi ki, Sabri abi malum köyünde işte imam, ihtar edildi ki bu sene Leyle-i Kadir'i iki gece yap.
Hı. Evet.
Yani üstadımız bunu Risale-i Nur'a koyduğuna göre tasvip edip de koymuştur mutlaka zaten.
Hı. Evet.
Bu sene fakire Leyle-i Kadir'den bir gün evvel ihtar edildi ki bu sene Leyle-i Kadir'i iki gece yap. Bendeleri de cemaate şöyle söyledim ki üstadım sallamahullahu ve afahu bazı bu gibi mübarek geceleri bazı maksatlara binaen o Leyle-i Mübareke'yi ihya için bir gece evvel, hatta mahut geceden bir gece sonra daha ihyaya say ederdi. Malum üstadımız Barla'dayken Sabri abi de yakın köyde, üstadımız orada nasıl ibadet ettiğini o 7-8 sene içerisinde sürekli zaten şey yapmış, o şeyi almış.
Evet.
Demek ki üstadımız bir gece öncesini ve bir gece sonrasını da ihya ederdi diyor Sabri abi. Biz de o isre ittibaen onun hesabına Leyle-i Kadir'i iki gece yapacağız diye niyet ettik ve karar verdik. Birinci gecede nasıl dua yapılacağını da Sabri abi şey yapıyor. Birinci gecede Evrad-ı Bahaiye, işte Nakşibend Hazretlerinin ve Tesbihat ve Sekine ve Delalül Hayrat ve Cevşenül Kebir gibi ders ve virtlerimize çalıştık.
Hı. İlginç.
İkinci gece keza hem nasihat hem ittiba cihetiyle üstadımızın hesabını 100 cemaatle tekabbelallah çalıştırılmışız diyerek talebenin sabrı diyerek şeyini bitiriyor.
Güzel.
Aslında bu mektup da bize üstadımızın ve nur talebelerinin o gecede neler, hani biraz önce konuştuk ya nasıl dua edelim diye.
Evet, evet. Yani bir gece öncesi ilginçtir. Zaten Şafilerde bir gece önce Kadir Gecesi.
Hı.
Hanefilerde bu küçük bir ihtilaf var. Bir gece sonra yani 26, 20.
Hı.
gecesi oluyor.
Evet.
Bu tabii son 10 günde yayıldığı için ihtilafta da rahmet vardır. Yani 26 ile 25'te 27'de ihya edilirse
Hı hı. Zaten son 10 gecede arayınız deniliyor hocam.
son 10 gece arayın deniliyor.
Hani tek gecelerde.
Tek geceler arayın deniliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şöyle de var. Kim Kadir Gecesi'ni bulup da ihya ederse geçmiş ve gelecek günahları bağışlanır.
Hı hı.
Yani tamamı bağışlanır.
Hı hı.
Böyle bir rivayet de var. Yani bu gece bağışlanmayıp da geçmek hakikaten büyük bir üzüntü verici bir şey olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu gece Allah madem ki bağışlamasını bize indirmiş, affı indirmiş, bağışlanmayı istemek lazım.
Evet.
İstemek lazım.
Evet.
İsteyen Allah tarafından bağışlanır.
Bir de hocam malum Risale-i Nur'da üstadımız o şirketi maneviye şeyiyle diyor, yani ittifakıyla Nur şakirtlerinden bir tanesi Leyle-i Kadir'i idrak edebilse gerçek manada o şirkete dahil olduğumuz için inşallah diyor hepimiz o şeyi geceyi ihya etmiş gibi, evet,
Evet. Tabii inşallah ihya etmiş oluruz ama tabii ki o faziletten istifade etmek için geceyi ihya etmek lazım.
ihya etmek gerekiyor. Tabii tabii.
Bizimki belki ihlaslı olmayabilir ama diğer ihlaslı bir kardeşimizin sevabı gelebilir.
Evet. Evet. Hocam bir de yine bu Kastamonu Lahikası'nda bir bölüm var.
Evet, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinden gelen şifa duası. Ya üstadımız malum işte zehirleniyor, bir sürü sıkıntılar falan.
Evet.
Bu Mehmet Feyzi abinin ve Emin abinin şeydeki Kastamonu'daki abilerin mektubu. Evet, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinden gelen şifa duası öyle 100.000 doktora mukabil gelir diye biz de tasdik ettik. Şifa duası 100.000 doktor hocam.
İlginç. Şahs-ı manevi olduğu için yani burada bir yoğunluk var, cemaat var, insanların tamamının duası var.
Şahs-ı manevinin, evet. Evet. Evet.
Allah'a yükseliyor.
Evet.
Ondan gelen şifa duası İnşallah feyizli bir dua.
100.000 doktora mukabil gelir diyor. Evet. Hocam devamında da yine bugünkü konumuzla alakalı bu hastalığın Leyle-i Kadir'de Risale-i Nur'un talebeleri, hususan masumların ettikleri şifa duaları. Yani aslında biz Kadir Gecesi'nde de bu şifa dualarını etmemiz lazım. Bir sürü hastada, bir sürü sıkıntılar olan insanlar var.
Evet.
Hepimizin de bazı problemler olabilir. Demek ki Risale-i Nur'un talebeleri, hususan masumların ettikleri şifa duaları öyle bir derece harika bir surette tesirini gösterdi ki, üstadımıza sıhhat halinden daha ileri bir surette birden bir vaziyet verildi.
Evet.
Leyle-i Kadir'e layık bir tarzda çalışmaya başladı. Risale-i Nur şakirtlerinden gelen bu dua-i şifa harika bir mucize gibi bir keramet olduğunu biz gözümüzde gördük. Orada bulunan kardeşlerimize birer birer selam ve arz-ı hürmet eder. Dualarınızı isteriz. Burada Risale-i Nur şakirtlerinden kardeşiniz Emin Mehmet Feyzi. Demek ki bu şeyde dualaşmak, dualarda buluşmak, değil mi hocam bu fazilet?
Evet, güzel. Bir fazilettir. Şimdi Risale-i Nur'da bu 24. sözün 9. aslı var.
Evet.
Şimdi orada şunu anlıyoruz. Yani bize hadislerden, ayetlerden öyle yüksek sevaplar geliyor ki. 1'e 10 sevap mesela. Nasıl anlarsınız? Yani 1'e 10 sevap Kur'an-ı Kerim vaat ediyor. 1'e 10 sevap. Elhamdülillah sözünde diyelim ki elif 10 sevap.
Hı hı.
Lam 10 sevap. En azı asgarisi. Daha yüksek de olabilir ama en az 1'e 10 sevap. Hadislerde 70, 1'e 70, 1'e 700, 1'e 1000. İşte mesela bu gece 1'e 30 bin sevap. Üstad Hazretleri ifade ediyor.
Hı. Yani Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine 30.000 sevap.
Her bir harfi 30 bin sevap. Coşkun bir sevap var. Şimdi bunu anlamak için böyle zannedilir ki acaba mübalağa mı bu?
Evet.
Yani 30 bin at 30 bin sevap var gibi birisi atmış herhalde tutmuş gibi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Değil aslında Üstad.
Evet.
9. asılda bunu izah ediyor. Kısaca şöyle arz edelim mi?
Evet hocam, buyurun.
Şimdi daha dikkatsiz insanlar onları mübalağalı zannetmişler.
Hı hı.
Halbuki bütün onlar aynı hak ve mahz hakikat olduklarından mücazefe ve mübalağa işlerinde yoktur.
Hı hı. Yoktu.
Onlara mücazefe, mübalağa karışmaz. Şurada bir örnek var. Ez cümle en ziyade insafsızların zihnini kurcalayan şu hadistir.
Evet.
Lev vüzeneti dünya indallahi cenaha ba'udatin ma şeribel kafiru minha cürate ma'in diyor. Yani dünyanın Cenab-ı Hakk'ın katında bir sinek kanadı kadar değeri olsa kafirler bir yudum su içmezlerdi dünyada.
Evet. Yanında, evet. Olsaydı.
Yani Allah vermezdi. Çünkü şükürsüz Allah verdiğine şükür ister.
Evet.
Bizim de şükrümüz acaba oluyor mu? O da soru işareti.
O da ayrı bir, evet.
Şükrümüz soru işareti. Hiç yapmamak, nankörlük yapmak çok daha elbette Allah katında Yani sıkıntılı.
Sıkıntılı. Evet.
Ama şimdi Allah katında dünyanın hiç değeri yok. Bunu anlıyoruz bu hadisten. Eğer bir sinek kanadı kadar değeri olsaydı kafirler bir yudum su içmeyecek idiler.
Evet.
Şimdi burada aslında mantığa ters düşen cümleler de var.
Evet.
Şimdi indallah tabiri alem bekadan demektir.
Hmm.
İndallah. Evet, alem bekadan bir sinek kanadı kadar bir nur madem ebedidir, yeryüzünü dolduracak muvakkat bir nurdan daha çoktur. Alem bekadan, beka aleminin bir sinek kanadı kadar nuru dünyadan daha çok bir nurdur.
Alem bekadan geldiği için. Evet. Çünkü baki bir alem.
Baki.
Evet.
Aydınlattığını güneş gibi dünyayı aydınlatıyor.
Evet.
Demek koca dünyayı bir sinek kanadıyla muvazene değil.
Evet.
Koca dünyayı bir sinek kanadıyla muvazene değil. Belki herkesin kısacık ömrüne yerleşen hususi dünyasını alem bekanın bir sinek kanadı kadar daimi bir feyzi ilahiye ve bir ihsan-ı ilahi muvazeneye gelmediği demektir.
Evet.
Yani bu insanın kendi ömrüne yeten bir ışık, bir nur, bir sinek kanadı kadarcık bir nur insana kifayet ediyor.
Evet.
Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. 1'e 10 sevap var diye aslında 1'e 1 sevap bize yeter.
Evet. Hı hı.
Kifayet eder.
Evet.
Cenneti kazanmamız için.
Evet.
1'e 1 sevap. Allah çünkü veriyor.
Evet.
Çünkü bir sevap bir sinek kanadıysa oradaki değeri o zaten dünyayı yutacak bir nur demektir.
Evet. Evet. Evet.
1'e 10 sevap.
Hadi Kadir'de biri 30 bin sevap.
1'e 30 bin sevap.
Katlanıyor yani.
Katlanıyor bu. Bu katlamalar havsalamızı aşıyor.
Evet.
Şimdi bu katlamalar da demek ki ahiret ebedidir, cennet ebedidir, oradaki hayat ebedidir, hayatın sınırı yoktur, oradaki lezzetler ebedidir, sonsuzdur, sınırsızdır, sınır yoktur.
Evet. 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 Evet.
İster elma ye, ister şeftali, ister üzüm ye, bağlar, bahçeler dolu bizim için.
Evet. Evet. Evet.
Lezzetler dolu Cenab-ı Allah kullarına hazırlamış.
Evet.
Dolayısıyla sınır yok orada. Ömrün sınırı yok, lezzetin sınırı yok, nimetin sınırı yok, hayatın sınırı yok, mutluluğun sınırı yok.
Evet.
Böyle sınırsız bir yere doğru gidiyoruz. Aslında bu bizi sevinçten coşturması lazım değil mi yani?
Evet, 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 evet.
Ayağımızı yerden kesmesi lazım.
Kesmesi lazım. Evet.
Nasıl bir yere gidiyoruz? Ve bu gittiğimiz yere karşılık yaptığımız ibadet nedir ki yani? Oruç, namaz, çünkü zikir, fikir bunlar var tabii ama bence bunlar çok çok az. Çok çok az.
Evet, evet, evet.
Allah'ın rahmeti çok daha coşkun ve baskın şekilde bize geliyor. Biz öyle bir aleme gidiyoruz.
Evet.
Bizim yaptığımız ameller 1'e 10, 1'e 100, 1'e 1000, 30 bine kadar yükselerek Cenab-ı Allah katında inşallah kabul ediliyor diye ümit etmek lazım.
Evet, evet. Evet.
O şekilde olursa ancak o yüksek sevaba ulaşabiliriz çünkü. İşte burada şunu ifade ediyor.
Evet.
Dünyanın iki yüzü var, belki üç yüzü var. Biri Cenab-ı Hakk'ın aynısını, Allah'ın esmasının aynısı. Diğeri ahirete bakan ahiret tarlası.
Yüzü. Evet.
Diğeri fenaya ademe bakar.
Evet.
Bildiğimiz marzi ilahi olmayan ehli dalaletin dünyası. Bir yüzü de günahkar, günahlara bakar.
İnsanlar. Evet, evet.
Dalalet ehline bakar.
Evet.
Burada Esma-i Hüsna'nın ayneleri, Allah'ın isimlerinin ayneleri ve mektubat-ı samadaniye ve ahiret mezrası, ahiretin tarlası olan koca dünya değil, belki ahirete zıt ve bütün hataların başı, kaynağı, belaların menbaı olan dünya perestlerin dünyasının alem ve ahirette ehl-i imanı verdiğin sermediği bir zerresine değmediğine işarettir.
Ha, yani hadis-i şerifin asıl şeyi o.
Burada tabii Üstad Hazretleri üç yönle dünya bakıyor. Bu da ilginç bir bakış.
Evet. Evet.
Dünya dediğimizde hep böyle yani günah falan değil.
Evet.
Dünyanın bir yüzü var, Allah'ın esmasına ayna.
Evet.
Onu okuyabilirsek ne ala. Zaten Risale-i Nur'u okuyarak bizler inşallah dünyanın o yüzüne talibiz.
O yüzüne talibiz. Evet, evet.
Bir de dünyanın ahirete bakan yüzü var. Burada işlersin, orada yersin.
Evet.
Burada iyi, güzel amel, orada karşılığı var. Bu da güzel bir şey.
Evet.
Böyle bir dünya olmasa nereden bu karşılığı bulacaktık?
Evet, evet.
Üçüncü yüzü dünyanın fena yüzü, fani yüzü, günahlarla dolu yüzü.
Cenab-ı Hak bizi onlardan muhafaza etsin.
O yüze sakınmak lazım.
Evet.
Dolayısıyla bu yüzü kastetmiş diyor.
O hadis-i şerifte, evet.
İndallah tabiriyle.
Hocam sonuç olarak bu mübarek geceyi nasıl bağlayalım, programımızı nasıl bağlayalım?
Evet.
Buyurun.
Yani öncelikle ümit, Allah'ın rahmetinden ümit içinde olmak.
Evet.
Kesinlikle biz min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyeceksin.
La teknatu min rahmetillah. Evet. Evet.
Kesmeyeceğiz. Ne kadar günahkar olursak olalım, oruç tutmamış olsak bile. Bu Ramazan ayını varsayın ki oruçsuz geçirdik ve gidiyor.
Evet. Evet.
Bu geceye ulaştık.
Evet. Evet.
Yani dört elle ümide sarılmak, Allah'ım beni affet, ben gidiyorum, öldüm, bittim, bana yardım et gibi Allah'tan ümit içinde olmak lazım kesinlikle.
Evet.
Bu ümit içinde olduktan sonra her türlü şey yapılır, abdest alınabilir, dua edilebilir, namaz kılınabilir, gözyaşı dökülebilir, Allah'a arz edebiliriz kendimizi.
Evet. Hı. Evet.
Allah'ım beni kulluğuna kabul et, beni madem ki yarattın, günahkar bir kulum beni kabul et diye. İşte bundan sonraki 2-3 gün var, Ramazan-ı Şerif çıkıyor. Belki bir 3 günlük Ramazan-ı Şerif orucu tutulabilir.
Evet.
Yani şey için, tutmayanlar için diyorum.
Evet. Evet.
Tutanlar için de tabii ki bir aylık Ramazan ayında arınmışlardır. Bu gece de arınmaya devam ederler ve bundan böyle hep ömür sonuna kadar arınmaya devam ederler inşallah.
Evet. Evet.
Allah'ın rahmetine ulaşırlar.
Hocam bu programımızın sonunda bir de malum Kastamonu Lahikası'nda üstadımız diyor ki yani bu Ramazan'dan sonra gaflet genelde galebe ediyor. Ona da dikkat çekiyor üstadımız. O gaflete de düşmemek gerekiyor.
Çok güzel. Düşmemek gerekiyor. Çünkü ömrün her dakikası müstesnadır, değerlidir.
Evet. Evet.
Her ömür dakikası zaten kısa.
Evet.
O zaman günü gecesi demeden, Kadir Gecesi mi değil mi demeden her dakika Kadir Gecesi bilmek lazım.
Evet. Evet.
Allah'a sığınmak lazım. Feyiz beklemek lazım Allah'tan.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, bugün Yeni Asya Gazetesi Fıkıh Köşesi yazarı Süleyman Kösmene ile Kadir Gecesi'ni ve Ramazan ayının son günlerini konuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, Kadir Gecemiz mübarek olsun. Bu arada hayırlı bayramlar diyoruz.